Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hiç yağdırmadan, <laughs> sardırmadan yani videoya geçelim. Evet arkadaşlar başladık. Şu anda başlamamış değil mi lan? Aa başlamış. Evet arkadaşlar. Bu normalde mobil ama ben yine her zamanki gibi mobil oyunları bilgisayardan oynuyorum. Allah. Anam. Kastı arkadaşlar, gördünüz mü? Oğlum adama vuramıyorum. Bir dakika. Lan. Bu arada arkadaşlar istediğim gibi sıkamıyorum. Adamlara nişan alıp kendi kendine sıkıyor yani. Ben sıkmıyorum. Evet bir kill aldık, normal öldürme. Of o ne lan? Kuş geldi. Akbaba. Kimse yok mu lan burada? Evet arkadaşlar söyle. Ulan oha ya. Lafımı söyleyecektim. Kaç saat önceki lafım arkadaşlar. Anam arkadaşlar çok donuyor lan, ne oldu? Tövbe tövbe. Söyleyeceğim lafı beş yıl sonra söylüyorum. Bu nasıl bir şeydir ya? Neyse anam ne oldu lan? Oha nereden öldürdün kardeşim beni? Evet şu anda düşmandan izliyoruz. Yani of. Şuf. Aa kasa. Kasa ilk defa görüyorum lan ben. Neredeymiş bu, hangi silah lan? Selamünaleyküm, ne yapıyorsun dostum? Öleceğim, öldüreceğim seni. Gel lan. Of fena. Bir dakika yerde bir silah vardı, bu ne? Lan. Boş arkadaşlar. Allah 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 Allah, arkada bir adam var. Allah belanı vermesin seni. Orada. O kimdi lan? Allah. Roketmiş lan. Abi ben bilmiyordum ya. Ağzıma sıçtı benim. Tövbe tövbe ya. Ne, neyse. Aha. Çekilin oğlum. Hepinizi öldüreceğim. Evet öldürdük. Artık Allah'ın izniyle şu lafı bir söylesem. Konuşamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Söylüyorum. <sighs> Neydi? Anam unuttum. Allah belamı vermeye. Unutuyorum abi. Bu nasıl bir video oldu? Neyse ben şunu öldüreyim, ondan sonra söylerim. Evet. Arkadaşlar ben her zamanki gibi e, e, söylemiyorum lan. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar vallahi söylemeyeceğim. Neyse tamam, artık ciddileşmenin vakti geldi. Arkadaşlar ben her zamanki gibi telefondan, tabletten oynanan oyunları yine çılgınlaşarak bilgisayardan oynuyorum gördüğünüz gibi. Ne yapayım çünkü çok eğlenceli abi ya. P C'den o kadar eğlenceli olmuyor yani. O kadar eğlenceli sanıyorsunuz ama değil yani. Ben nereden öldüm peki? Oğlum ben çarpıldım galiba. Ben adamı niye görmedim lan? Bir de ben niye başta çarpıldım onu anlamadım.
Abi bir dakika, şu silahı kullanabiliyoruz. Aldım. Ah, ateş yakma silahı. Şimdi önüme gelene ateşte kavuracağım onu. Neredesiniz oğlum siz? Orada bir dur, sıkma sıkma bebeğim, sıkma, seni öldüreceğim, yakacağım. Ağzına sıçtığımı, dur, yakın yakın. Al lan. Ne oldu lan? Kıçının yanında ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Sonsuz mu ateş lan bu? Hiç bomba da kullanmadık ya. Kimse yok anasını. Aha. Alın lan. Hayır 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 hayır. Öldür oğlum, ateş sıkmıyor. Oh. Anam bitti lan, Allah belanı. Üç kişi geldi, adamlar bölgesindeymişim. Kim beni öldürmüş? Oha. Onur Yüz. Onur Yüz diye birisi beni öldürmüş. Bu bombaları falan kullanmasam diyorum ama. Bir dakika, şu kullanım kabuğu şeyinden, kılavuzundan bir bakalım nasıl kullanıldığına bilelim. Şu lavuğumuzu öldürerek. Öl lan öl. Tövbe tövbe ya. Kullanayım ya, kullanacağım ya. Ne? Çüş çüş abi ya. Adamı vuracağım. Tam fareye bastım ki boku yedik. Bir dakika. Ben seçeyim şunu. Şimdi çekil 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 çekil. Şunu atayım, kafalarına girsin. Uf, aldık. Helal. Abi ben bu adamı öldürmezsem rahat olmayacağım. Nerede benim teçhizat bu. Abi bu iğrenç, bunu almasa mıydık ya? Neyse, beni öldüren kişi bunu öldürebilirim anca. Yoksa bir bok edemeyiz ha. Tövbe bismillah. Şuradan bir gidelim biz. Aç lan. Ah. Ne oldu? Hey. Oğlum oyun bitti sandım lan. Niye donuyor bu? Ay. Şşt, nereye? Bunlar bizden, tamam. Şimdi orada bir adam var. O nerede ya? Of, kafadan hadi. Oo, alıyoruz arkadaşlar. Hepsi oynuyorum ya. Bir de bunların hiçbiri bot değil arkadaşlar. Gerçek insan. Söylememin nedeni gerçekten bot gibi oynuyorlar da o yüzden yanlış anlamayın diye düşün söyledim. Ama doğru söylüyorum yani, bot gibi oynuyorlar. Şimdi mesela ben bunu bum diye kafadan öldürdüm. Yok. Bir atış bir düşman. Vay canına. Ben de kördüm, ben de bilmiyordum yani. Hadi beş yıl sonra. Aa, oyundan çıktılar galiba. Kimse yok la burada. Görünürde yoklar. Sen ne? Bir dakika. Bir dakika, mermi bitti az. Oğlum sıkamıyorum. Oha, adam vurdular. Lan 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 lan. Ne oldu? Oyun bitti. Kaybettik. Nasıl oldu abi ya? Biz özel kuvvetlik gerilla takımına karşıymışız.
Nihai ölüm kamerası. Ah be, düşmanlar bizi kimi öldürdüler lan? Ha, bu gerizekalı arkadaşımızı öldürmüşler. Maalesef yapacak bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar başladık. Bir oyuncu bekliyormuşuz şu anda maç öncesi. Oho, ulan kimse oynamıyor mu? Hadi ya abi ya. Selamünaleyküm. Adamı vuramıyorum adam. He. Gel lan vur gel gel. Al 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 al. Al şu bombayı, bir dakika bomba abi o. Seni ben ağzına bomba diyorum, anlamıyorum lan, bomba diyorum. Sizi şimdi ben. Alın ulan. Ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ben teçhizatı yani seti biri seçiyorum, set bir. Biz gerilla takımı mıyız? Neyiz lan biz? Neyiz lan biz? Cephe, cephe attı. Özel kuvvet değiliz herhalde. Orada birileri var. Evet adamlar buradan geliyordu. Gelin ulan. Allah! Ne önüme çıkıyorsun lan? Allah. Onun ne silahı vardı Allah aşkına? Aynı silahdan mı öldük? Nasıl öldürdü abi? Oha çüş. Allah! Vurma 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 vurma. Abi ne ama hile, vallahi hile var. Anam bomba patlamış yine ölmemiş. Nasıl? Abi ben duvarın arkasına geçmiştim. Nasıl ölmedin sen lan? Pardon, nasıl öldürdün beni? Bir dakika bir dakika bir dakika kardeş. Oğlum bir dakika, burası kimin? He, bizim eviymiş. Seni tabancalayacağım. Vur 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 vur. Oo, iki kişi öldürdüm. Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet gidiyoruz. Şuradan bir zıplayalım. Bombamızı artık atalım gitsin. Ya Allah ya. Ne anasını ya. Öl lan. Geri zekalı gibi arkana bakıyorsun. İki kişi önden geliyor. Allah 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 adamı. Oh, mermi bitti. Tam tabanca alacaktım ki. Abi sen nereden öldürdün? Şuş ya. En umulmadık yerden öldürmüş adam bizi ya. Şuş. Eh, eh ben malım. Ben geri zekalıyım. Seni görmedim, beni öldüreceğim. Oy. Oha bu ne? Bir dakika bir dakika, ben mesela al bakayım. Oha. Çüş la bu nasıl? Sen bunu nereden aldın kardeş? Oğlum ulan. Uf, aldık adamı. O ne? Ana, esterek aldık. Mermi kalmadı. Ne yapacağız? Allah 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 Allah. Bir dakika. Benim tabancam. Allah adam aldım. Nerede lan benim silah nerede? Benim silah nerede? Öleceğim öleceğim abi öleceğim. Şöyle. Yağdır bombayı gitsin baba. Sık öldür onu, sık sık sık. Ben mermi şunun silahını alayım. Al. Bu ne? Oo, bir dakika bu silah. Lan lan lan.
Allah dur dur dur. Kafadan öldüreceğim. Öldü. Oh Allah. Geç kaldık. Tabancalanmışız arkadaşlar. Üş lan bu nasıl bir oha. Bu nasıl bir nubluktur kardeşim benim. Çekil lan, çekil oğlum, çekilsene. Hop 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 hop. Buradan size geçiş yok. Baylar. Allah. Selamünaleyküm diyebilir miyim sana utancık? Selamünaleyküm, ben mi aldım, ben mi aldım? Bir dakika, bir dakika. Yakından gel, yakına gelecekler büyük ihtimal. Allah. Biliyordum abi, biliyordum. Değiştirelim. İkiye alalım. Değiştir. Evet, aldık bizim sniper'ı. Boom. Boom. Ölmedi, ölmedi. Hadi, hadi. Allah Allah Allah. Bir dakika. Uf, son anda kurtardık, kurtardık. Pardon, kurtulduk. Konuşamıyorum var ya, işte buna çok sinirleniyorum. Tabii aslında tükürük doluyor konuşurken. Bir dakika. Uh, hayır hayır hayır. Abi bu roketi sen nereden alıyorsun kardeşim benim? Bana onu söyle, sen nereden alıyorsun? Nereden nereden? Bir dakika. Bu ne? Bu ne lan? He, bir dakika, oraya değil. Oraya, ha şuraya bir tanecik gönderirsen kardeşim. Drop atıyor. İşaret fişeği bu ne lan bu? Vallahi işaret fişeği. Bir dakika. Ne oluyor? Ha bu bir değilmiş. Ana! Bu benim lan. Ay. Ne çıktı şimdi? Skor seri. Bu ne lan? Şuna bakalım. Oha! Arkadaşlar. Bu ne lan? Allah bomba. Ay. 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 Bunu nereye koyabilirim lan? Aynen bir şuraya kuralım şunu. Oha bomba attık galiba. Vur. Aldık onu. Biz, oğlum bunun ne işe yarıyor lan bu? Allah bomba attı, bir dakika. Uh, sana. İki sana. Vur şunu kardeş. Çekil çekil hadi sık sık. Of. Yok edeceğiz. Mermi olur çabuk çabuk çabuk.
Bu ne oğlum? Gene kaybettik. O nasıl oluyor? Nasıl? Arkadaşlar bu sefer e, yeni bir modda oynuyoruz. Bu modu ben de bilmiyorum bu sefer. Kazanırız. Hiç bilmediğim bir moda giriyorum. Bu arada yeni silah aldım. Şu daha önce de görmüştük bunu ya. Az öncekinde. Evet anam bu galiba bölge alacağız. Hedeflerini koru. Evet bölge alma oyunu bu. Geliyorum lan, geliyorum. Bekleyin beni. Ben A'ya gideceğim. Bu arada arkadaşlar oyunun başından beri söylemeyi unuttum. Ee, Call of Duty Mobile'i yapanlar e, Tencent Games bir de e, başka bir tane stüdyo arkadaşlar. Yani P U B G yapan stüdyoyla başka bir stüdyo yapmış Call of Duty Mobile'i. Onu da canım söylemek istedi. Niçin söyledim ki? <laughs> Neyse. Bu şey bomba yerleştirildi. Kime? Kim? Ne oluyor? Ana bir dakika, rekabet lan bu. Bizim C S değil mi la bu? Ne yap aynısı? Lan. Namussuz. Ölün lan siz. Oğlum beni görmüyor lan bunlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop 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 hop. Alayım seni. Sonra öldürürüz gideriz. Bir dakika kardeş kardeş bir dakika kardeş. Bir dakika. Oğlum benim geri zekalı arkadaşlarım bir bok yapmıyor ki anasına ya. Allah'ım ya. Bir de ben suç atıyorlar ya. Öldürün oğlum, mal mısın? Neyi bekliyorsunuz? Ne? Ben miyim lan? Bu ben miyim lan? He. Rekabet ya, doğru. Oha çok efsane lan. <laughs> C S G O'dan kopya çekmişler. Bu arada arkadaşlar ee, belki şey yapabilirim ya, bir sonraki videom C S olabilir belki. Ama bunun için size söz veremem. Başka oyunlar da çekebilirim yani. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Şimdi bu hıyarlar buraya gelecekler. Onlara geldikleri gibi yani hıyar gibi yiyip geçeceğim. Yok gelmediler vallahi. Bunların doğma yerleri nerede? Beyler A'dalar, kesin A'dalar. Koş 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 koş. Az. Evet A'dalar. Sen ne yapıyorsun lan? Kime vurdun oğlum? Kim vurdu bana? Sen mi bana vurdun? Siz kimsiniz lan? Gel babana. Eğilmiyor. Karakter eğilmiyor, boku yedik. Al. Yalnız karakterin eğilme tuşunu unuttum. Çüş. Eğil dedik lan. Bir kere basınca oturuyor. Ne oldu? Gene kazandık. Çabuk bitiyor abi ya. Bunlar da bot galiba. Bot mu? Oğlum bot gibi oynamayın lan. Şunu alacağım bu sefer. Gördünüz ben keskin nişancı abiniz çılgın.
Geliyorum. Oo, ay, uu, o diye gidiyoruz lan, baksanıza. İşte tuşunuza bakın. Bir de bu sadece first person'a gidiyoruz yani. Üç boyutlu olmuyor. Bu ne lan? Oha çok iyi. P U B G'de tırmanma yerleri olsa daha da güzel olacak ama neyse, yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal B'ye gidiyorlar çünkü burada yoklarsa. Oha ne oluyor, ne oluyor lan? Uh sana. Uh sana. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah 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 Allah. C C. Size şuradan ben bir bomba göndereyim. Bomba yok. Ya o zaman boku yedik. Bunun snipi var. Ay, al, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ha arkadaşlar kasıyor. Büyük ihtimal arkadaşlar. Evet evet. El bitti. Arkadaşlar bu arada gerçekten kasmaya başladım. Ne oluyor ya, anlamadım ben de ama. Sesim de kesik kesik gelmeye başladı bunu sizden bu yüzden. Size bu yüzden arkadaşlar. Aa şimdi biz bombayı kuruyoruz. Çekilin, gelenin ağzına sıçarım. Yürüyün lan, ben koyacağım bombayı. Ben kuracağım. Tövbe tövbe ya. Evet onlar A'ya girdi, A'ya gidecekler. Şimdi benim geri zekalı arkadaşlarım yanıma gelmeyecekleri için ben kontrollü bir şekilde gideceğim. Evet gelmediklerine göre kuralım şu bombayı. Kimse yok. Onlar evet tahmin ettiğim gibi A'ya gidiyorlar. Siz kime vuruyorsunuz? Şimdi buradan Allah ne oluyor lan? Buradan da gelecekler. Her yerden gelecekler şimdi ağzımıza. Yani tövbe tövbe. Ne anlatmaya çalışıyorum? Neyi telaffuz etmeye çalışıyorum? Hayır vurma. Seni pis hıyar al lan. Öl lan. Bu iş böyle yapılır. Bizim mallar bir şey yapmıyor zaten. Kime sıkıyorsun dayı? Selam dayı dayı. Yürü lan. Oo kazandık. Merhametsiziz. Evet. Süper kazandık arkadaşlar. Bitti mi lan? Evet. Bu elle biz aldığımız için bizi gösteriyor. Tabancayla. Allah aşkına. Arkadaşlar biz sıkmadan öldürmüşüz. Vay canına. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. yüzde yüz eminim bu videoyu kesin beğenmediniz ama olsun, like atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.